Çok sevdiğim, çok çalışkan, herkesin örnek alması gereken bir belediye başkanımız. Devamlı e, babam Akhisarlı olmasından dolayı da takip ediyorum Akhisar'ı. Akhisar'ın çevresini çok değiştirdi. Akhisarspor'un da başarısında çok büyük emekleri var. E, örnek aldığım, çok sevdiğim bir dostum. E, kendisine çok teşekkür ediyorum Bucaspor'u böyle ağırladığı için. E, diğer başkanlarımızın da bunu örnek almasını istiyorum.
Akhisar Kulübü Başkanımız da burada. Onlar da
E, Akhisarspor'u gerçekten onu da takip ediyoruz. E, kendilerini kutluyorum. O da benim dostum, arkadaşım. Her konularında da yanlarında olacağım. E, başarılarının devamının geleceğine de eminim. Onlar zannedersem biraz da bize örnek alıyorlar. Altyapıyla e, önce başladılar ve başarıları da ortada.
Başkanım çok güzel bir organizasyon.
Evet, e, başkanımıza davetimizi kabul ettiği için öncelikle teşekkür, teşekkür ediyoruz. Kendisi Akhisarlıdır. Sağ olsun dostumuzdur, her zaman yanımızda olmuştur. Biz daha önce Bucaspor'la aynı ligde de mücadele ettik ama sağ olsunlar e, bizi kırmayıp bugün geldiler. E, biraz önce kendisinin söylediği gibi biz Bucaspor'un başarısını takdir ediyoruz ve e, aynı zamanda onu biraz örnek alıyoruz kendimize. İnşallah Akhisarspor'da Bucaspor'un gösterdiği başarıyı gösterecektir. Başkanımıza tekrar davetimizi kabul ettiği için teşekkür ediyoruz.
Önemli bir Bursaspor maçı var. Bir moral yemeği de olacak. Nasıl bir sonuç bekliyor?
Vallahi sonuçla ilgili önceden bir şey öngörmek çok zor ama inşallah e, Bucaspor bizim e, kardeş takımımız, inşallah Bucaspor'un kazanmasını istiyoruz. Futbolcu arkadaşlarımıza da buradan başarılar diliyoruz.
E, biz puan almaya gideceğiz. İnşallah bu böyle uğurlu da gelir. Bundan sonra her deplasmana buraya uğrar, buradan gider.
Teşekkür ederim.
Her şeyi anlatıyor başkan. Cumhuriyet Başkanlığı eskiden tanıdığım için hazırlanıyor başkan. Ee, onun başkan olmasından tekrar biz çok gurur duyuyoruz tabii Akhisarlı olması sebebiyle. Buca bizim için örnek bir takım. Ee, biz onu takip ediyoruz. İnşallah bu ligde kalıcı olacak. Bizim de çocuklarımız Buca'yı örnek alacaklar. Biz de bu ligde kalıcı olacaklar. Allah nasip ederse. Bursa deplasmanında puanla ya da puanlarla döneceğine de inanıyoruz.
Deplasmanda.
Başarılar diliyoruz kendilerine.
Teşekkür. Örneği sergilendi. Akhisarspor, Akhisar Belediye Başkanı Bucaspor'u ağırladı Bursa maçı öncesi.
Şimdi tabii hem komşu ilimizin bir de çok güzel ilçesinde özellikle Akhisar'ın hem belediye başkanına hem takım başkanına hem de yöneticileriyle birlikte Köfteci Namis Bey'e teşekkür ediyoruz. Hem güzel oldu hem dostluk pekişti. İşte güzelliği bu zaten, sporun güzelliği bu. Hem kardeş havasına geçiyor hem birlik beraberlik oluyor. O yüzden bu düşünceye sahip olup da bunu en güzel şekilde spora sunan bu güzel insanların hepsinin de sevgiyle, saygıyla e, eğiliyorum.
Bursaspor maçı hocam yarın.